Azerbaycan'dan Filistin'e çok büyük ayıp. İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları devam ederken Azerbaycan'ın son hamlesi herkesin canını sıktı. Gazze'de büyük bir insanlık dramı yaşanıyor. Filistin Devlet Televizyonu'nun Telegram kanalındaki habere göre Şifa Hastanesi Müdürü Ebu Selmiye, dünya ülkelerinin İsrail ordusunun abluka altındaki Gazze şeridinde hastaneleri bombalamasına sessiz kaldığını belirtti. Hastanede hayatını kaybeden ancak defnedilemeyen Filistinlilere ait cenazelerin çokluğuna işaret eden Ebu Selmiye, biriken şehit cenazelerini İsrail ordusunun muhitini aralıksız bombaladığı hastanenin içinde defnetmeye çalışacağız diye konuştu. İsrail'in Gazze'de yürüttüğü katliama tepki olarak Türkiye'ye yerlere kola dökerek protestolar yapılırken Azerbaycan'ın resmi gazetesinde Coca-Cola'nın reklamı yayınlandı. Azerbaycan'da resmi devlet gazetesinin Karabağ Savaşı'nın ardından ilan edilen sekiz Kasım Zafer Günü'nde yayınlanan nüshasında Azerbaycan resmi gazetesinde yayınlanan ilanda Coca-Cola şirketi Azerbaycan halkını sekiz Kasım Zafer Günü münasebetiyle tebrik eder, her aileye saadet, sevinç dolu günler diler ifadeleri yer aldı.